Merhaba Haftaya Bakış izleyenleri, hepinize Haftaya Bakış programından kucak dolusu sevgiler, saygılar sunuyorum. Güzel bir program diliyorum. Merhaba Ender kardeşim.
Merhaba Can Bey.
Nasılsınız Ender Bey, iyisiniz?
Valla diş sağlığı nedeniyle çok da iyi değilim.
Öyle mi? Yayarak konuşuyorsun ya, vallahi.
Çok da iyi değilim.
Bak şöyle başladım, vallahi diş sağlığım. Evet, iyi de değilsin yani.
İyi de değilim.
Ama iyi görünüyorsun bence.
Hamdolsun, şükürler olsun.
Görünüşün iyi, evet.
Şükürler olsun.
Ben de hastayım. Tabii Erzurum soğuk ve soğuğun yansımaları hepimizde mutlaka soğukla ilgili, karla, kışla ilgili, tipiyle ilgili Erzurum'un karakteristik özelliği bu kış zaten iklimsel bir özelliği. Şimdi tabii hemen bir konulara başlamak istiyorum. Bir su içeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Haftanın en önemli konusu ne diye söylememe gerek yok. Zaten Erzurum çalkalanıyor. Biliyorsun haftanın en önemli konularında konusu AK Parti İl Teşkilatı'nın istifa etme konusu ya da istifa ettirilme konusu. Bu konuyla ilgili mutlaka hafta boyunca birçok siyasetçiyle, Erzurum'daki siyasetin kurtlarıyla ya da siyaset arenasında bulunan birçok insanla oturup çok önemli sohbetler yaptık. Tabii herkesin kendine göre çok önemli tespitleri var. Mutlaka bu tespitlerin hepsini biz önemsiyoruz ama biz bunların içerisinden alıp harmanlayıp ne çıkardığı bir konuşmak istiyorum. Şimdi AK Parti İl Teşkilatı'nın, AK Parti İl Başkanlığı'nın istifa etmesi, onların tabiriyle istifa etmesi, bizim tabirimizde genel merkezin emriyle istifa ettirilmeleri, istifaya zorlanmaları konusuyla ilgili ne düşünüyorsun Ender kardeşim?
Şimdi Cem Bey, AK Parti İl Başkanlığı görevini yürüten Fatih Yeşilyurt ilk kez basını aklına getirdi.
Evet.
Basın toplantısı yapacağım.
<laughs> Evet, neden ki?
Niye?
Hı.
Ben istifa ediyorum da o yüzden. Yani yaklaşık 2 yıla yakındır AK Parti İl Başkanı Fatih 30 ay AK Parti İl Başkanlığı görevini Fatih Yeşilyurt yürütüyordu.
30 aydır, 2,5 yıldır.
Ama basına hiç ihtiyaç duymadı bugüne kadar.
Evet.
Basına çıkıp bir kez Erzurum'la ilgili bir açıklama gereği duymadı. Demek ki AK Parti İl Başkanı'na basın bir tek istifa ettiği gün lazımmış.
Evet.
Ve onu basını ilk kez istifa ettim diyerek kullandı. Bu ne kadar doğrudur, ne kadar normaldir bilinmez ama ben şurada öz eleştiri yapacağım. İstifa etti ne demek ya? Yani AK Parti gibi Türkiye'de %52 oy almış. 2002 yılından beri iktidar partisi.
Bir kötü gidişat mı vardı AK Parti'nin de? AK Parti İl Başkanı Sayın Fatih Yeşilyurt. Kötü giden bir şeyin içerisinde ben olmayacağım. Burada olaylar çok kötü gidiyor. Ben istifa ediyorum dedi. Yani bir futbol takımı düşünelim. Futbol takımında yönetim kötü, futbolcular kötü, taraftar kötü, her şey kötü. Teknik direktör diyor ki ben bu kötülüklerin içinde olmayıp istifa ediyorum. Bunun açıklamasını yapalım. 50 kişi orada yöneticilik yapıyor. Bu 50 kişinin başkan hariç hiç kimse çıkıp bu sebepten dolayı biz istifa ediyoruz demiyor. Bir sebep olmalı. Yani bir kişinin bulunduğu ortamdan ayrılması için bir sebep, bir gerekçe olmalı. Nedir gerekçeniz sizin? Başta Fatih Yeşilyurt olmak üzere. Tüm il yöneticilerini göreve davet ediyorum. Göreve de davet etmiyorum. AK Parti oy vermiş bir seçmen olarak şunu söylüyorum. Niye istifa ettiniz? AK Parti'de mi bir şeyler kötü gidiyordu? AK Parti kötü bir parti mi? AK Parti ülkemizin geleceğine yanlış şeyler mi lanse ediyor? Yanlış bir ışık mı saçıyor? Niye istifa ettiniz? AK Parti'de mi kötü yoksa sizi AK Parti Genel Merkezi gidip istifa edin mi dedi? Ya bunu açıklamak zorundasınız. Size oy veren seçmene, başta Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza olan o görevinizi, çünkü bu ülke, bu şehir onları seviyor. Onları sevdiği için oy veriyor. Ne demek ya Cem Bey? Çok enteresan. Biz istifa ettik. Kötü mü AK Parti? AK Parti kötüyse çıkın deyin ki AK Parti'nin kötü giden, AK Parti'yi kötü kılan şunlar var. Biz de onlardan değiliz. Biz o kötülüklere karışmak istemedik. Biz o kötülüklerin içerisinden bir öğe, bir obje değiliz. Onun için kötülüklerden arınmak için yarın çıkabilecek herhangi bir skandala karşı, yarın çıkabilecek herhangi bir spekülasyona karşı biz istifa etmiştik. Biz o kötülüklerden değiliz. Biz bu kötü giden gidişatı daha önceden görmüştük. Bu yüzden istifa ettik. Bir gerekçe göstermek zorundasınız. Gerek il başkanı, gerek yöneticileri. Ben bu kadar söylüyorum Can Bey. Eğer ki AK Parti kötü ise, ha AK Parti çok iyi, siz kötüyseniz, istifaya sürüklendiyseniz bunu da çıkıp bizi istifa edin dediler deyin. Yani biz istifa, niye istifa ediyorsun? Ne var, sorun ne? Sıkıntı ne?
Şimdi tabii Ender kardeşim toparladı işi. Mutlaka istifa müessesesi kurumlarda, kuruluşlarda kullanılan bir müessese. Demokrasilerin vazgeçilmez müesseselerinden bence birisidir. İstifa etmek, istifa edip ayrılmak onurlu bir duruştur, dik bir duruştur aslında. Demokrasilerde görevi yapamayacağını, götüremeyeceğini ya da üzerine yüklenen sorumluluğu artık yerine getiremeyeceğini anlayan yöneticilerin istifa müessesesini kullanmaları çok onurlu bir şeydir. Şimdi şunu söyleyeyim, istifa onurlu bir şeydir ama demokrasilerde istifa ettirilmek Onursuz bir şeydir. Yani istifa onurlu bir duruşu sergilerken istifa ettirilmek onursuz bir duruşu sergilemektedir. Şimdi şunu tüm samimiyetimle söylemek istiyorum. AK Parti il yönetimiyle ilgili zaten hepimiz biliyoruz ki birçok şikayet, birçok bununla ilgili zar zar ağlayan birçok insan vardı Erzurum'da. Bir dönem geçen yılı hatırlayalım, bir beynimiz geriye ket vursun, bir balık hafızalı olmayalım. Geçen yıldan beri biz AK Parti ilde bir şeylerin yanlış gittiğini, AK Parti il yönetiminin içerisinde bile yöneticiler arasında, başkanla yöneticiler arasında bir gruplaşma, bir hizipleşme olduğunu zaten buradan belirtiyorduk. Hatta AK Parti il yönetimindeki isimlerden bir tanesi Murat Atar isimli bir arkadaşımız. Bizim yazdığımız, yapmış olduğumuz yorumlar, benim yazdığım, senin Haber 25'te yazmış olduğun yorumlarla birlikte görevinden istifa etmişti. Bu istifanın ardında neler var, neler oluyor şeklinde o istifayla birlikte Erzurum'unu tartışmadı. Ama biz Murat Atar istifa ettiği zaman Ender Yüncü kardeşimizle oturup bir kritik yaptığımız zaman Murat Atar'ın istifası ve bunun arkasında saklı olan şeyler, saklı olan konular AK Parti ili komple istifaya götürür demiştik. Hatırladın mı Ender kardeşim? Biz bu tespiti yapmıştık. Ve hatta şunu söylemiştik. AK Parti ilde Murat Atar isimli yöneticinin istifa etmesi Fatih Yeşilyurt yönetimindeki AK Parti il teşkilatı için sonun başlangıcıdır dedik. Ve sonun sonu da işte geçen hafta itibariyle geldi. Şimdi şunu bir söylemek ve belirtmek istiyorum tabii. Bu çok önemli bir şey. İstifa ettirilmeyle istifa etmeye zorlanma arasındaki farkı anlayabilecek kadar hepimiz bilgiye, birikime, siyasi tecrübeye sahip olan insanlarız. İstifa ettirildiği halde Erzurum'daki belediye başkanlarını, Erzurum'daki diğer üst düzey yöneticileri ve Erzurum basınını apar topar toplayarak biz istifa ediyoruz şeklinde, biz istifa edip ayrılıyoruz şeklinde bir izlenim bırakmanın ben AK Parti'ye, AK Parti teşkilatlarına bir ihanet olduğunu düşünüyorum. Çünkü Erzurum kulislerine şöyle bir haber pompalanıyor. Bu aynı haber bana da sana da geldi. Bir haftadır genel merkezde Fatih Yeşilyurt'a yalvarıyorlarmış ki ne olur istifa etme şeklinde Erzurum'a bir haber pompalanıyor ve siyasi kulisler bu haberle şişirilmeye çalışılıyor. Yok böyle bir şey. Burada bir istifa etme hadisesi, bir yorulma hadisesi, bir çekilme hadisesi yok. Burada AK Parti İl Teşkilatı'nın Erzurum'da giden kötü gidişine dur demek için, Genel merkez tarafından getirin istifalarınızı verin, yoksa biz size görevden el çektireceğizin olduğu bir olay yaşıyoruz. Bunu şunu da söyleyeyim. Büyükşehir Belediye Başkanımız, Yakutiye Belediye Başkanımız, Aziziye Belediye Başkanımız ve birçok kişinin yer aldığı basın toplantısında Fatih Yeşilyurt bunu o kadar kurnazca, o kadar akıllıca bir şekilde sergiledi ki oradaki Mehmet Sekmen gibi kurt siyasetçi bile kalkıp orada o arada ona itiraz etmedi. Neden? Çünkü olayı detayıyla anlattı. Bu yönden bundan dolayı biz istifa ediyoruz dedi. Şimdi AK Parti'de Murat Atar'ı çıktığımız zaman geriye kalan 48 yönetici o istifa dilekçelerini imzaladınız ya. Demediniz mi biz niye istifa ediyoruz? Bizi niye istifa ettiriyorsun? İçinizde bir tane dik duruşlu, sağlam duruşlu bir adam yok muydu? Çıkıp deseydi ki ben istifa etmiyorum kardeşim. Hangi gerekçeyle ben istifa edeyim? Ben işimin ve görevimin başındayım şeklinde niye demedi gibi insanları düşündüren işler var. Şimdi ben AK Parti'nin disiplinden sorumlu genel başkanı olsam, AK Parti'nin il başkanı Fatih Yeşilyurt'u istifası alındığı halde ben bir haftadır bana yalvarıyorlar genel merkezde istifa etme şeklinde bir spekülasyonu Erzurum siyasi kulislerine pompaladığından dolayı kesin ihraç istemiyle disiplin kuruluna sevk ederim. Oy çokluğuyla onu AK Parti'den ihraç ederim. Yemin ediyorum bu Erzurum siyasi tarihinde görülmemiş bir şey. Hem istifaya zorlanıyorsun. Şunu da söyleyeyim. Genel merkez o kadar ince ve nazik düşünüyor ki bu arkadaşların onurları ve gururları kırılmasın diye onları görevden el çektirmemek için onların istifasını alıyor. Bunlara bu güzelliği, bu dik duruşu, bu delikanlı duruşu, bu omurgalı duruşu sergiliyor. Fatih Yeşilyurt arkadaşımız şark kurnazlığı yaparak çıkıyor. Ben istifa ettim, ben yoruldum. Neden yoruldun? Şu neden yorulduğunu da bu Erzurum halkına bir açıklasan da bu Erzurum halkı bilirse. Bak şurada arkamızda bir tablo duruyor. Bir kelime konuşamadın şununla ilgili. Ve şunu söyleyeyim, AK Parti İl Teşkilatı'nın alınmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi şu bir efendim rezidansla cami minaresinin sevişen resmidir, haberiniz olsun. Onun için böyle Erzurum'da bir şeyleri gizleyerek, saklayarak, efendim sümen altı ederek ben istifa ettim, çok yoruldum şeklinde açıklamalar yaparak Erzurum halkını, AK Partili seçmenleri, Erzurum'daki akıllı insanların zekasına hakaret etmeye hiç kimsenin hakkı yoktur. Ben Ender Yüncü ile beraber Haftaya Bakış programından buradan Erzurum'un efkar-ı umumiyesine kamuoyunu açıklıyorum. Fatih Yeşilyurt ve ekibi istifa etmemiştir. Genel merkez tarafından istifa ettirilmiştir. Doğru mu kardeşim?
Bir de Cem Bey yani şimdi istifa ettikleri gün Çünkü AK Parti il yönetiminde gerçekten çok sevdiğimiz kalender, Erzurum'un saygın iş adamı, saygın kişiliklerine sahip abilerimiz var. Şimdi bunlar eve gittikleri zaman akşam bunların hanımları, çocukları niye istifa ettin sorusuna acaba ne cevap verdi?
Nasıl bir cevap verecekler? Evet. Bunun bir cevabı olmalı yani.
Yani bey siz ne yaptınız ki?
Siz ne yetmiştiniz ki?
Yani niye istifa ettin bey ya da baba sen niye istifa ettin sorusuna acaba
Van duruyor, Tokat duruyor, Sivas duruyor da Erzurum niye istifa etti?
hani kişi olarak, şahıs olarak istifa verdiler ya Cem Bey. Baba sen niye istifa ettin? Bu soruya acaba ne cevap verdiniz? Ben bunu merak ediyorum. Ben bir AK Partili seçmenim. Bunu da hiçbir zaman saklamıyorum. Büyük Usta Sayın Recep Tayyip Erdoğan da dünkü açıklamasında beni yalnız bıraktılar dediler. Haber 25 gazetesinde, Anadolu Haber gazetesinde ve kendi özel Facebook adreslerimizde de paylaştık. Sen yalnız değilsin reis. Çünkü o, ben cumhur isem o da benim başkanım. Onu ben yalnız bırakamam. Yedi düvele karşı yalnız bırakamam. Vatanım için ölecek bir neferim. Ama AK Parti'ye, genel başkanımıza bu ayıptır yahu. Günahtır yahu. Size oy veren seçmeni böyle aldatmayın, kandırmayın.
Şimdi şunu da bir belirtelim, söyleyelim. Söylememizde beis yok. Siz 30 ay boyunca Erzurum'da AK Parti İl Başkanlığı yaptınız. İl Başkanlığı yaptığınız zaman 50 tane de yöneticiniz vardı. 50 yöneticinizin içerisinde 8-10 kişiyi kendinize bir grup olarak belirleyip diğer 40 kişiyi dışladığınızı, onları hiçbir şeye katmadığınızı, onları efendim hiçbir işte dahillerini kullanmalarına izin vermediğinizi, fikirlerini almadığınızı, Erzurum'da yapılan her işi o 8-10 kişilik ekiple beraber yaptığınızı bu şehirde Sağır Sultan bile biliyor. Şimdi şunu da söyleyeyim. Ben istifa ediyorum, çok yoruldum. Şu Erzurum'da AK Parti İl Teşkilatı'nın ve il başkanının görevden el çektirilmesi ve istifa etmesinin hukuki ve siyasi yansımaları vardır, olacaktır. Hiç kimsenin bundan şüphesi olmasın. İstifa ettik, her şey bitti diye bir şey yok. AK Parti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en güçlü siyasi partilerinden biridir. Arkasında 25 milyon tane insanın, seçmenin oyu olan bir siyasi partidir. Aynı zamanda AK Parti Erzurum'da Türkiye'nin en çok oy veren Erzurum illerinden birisidir. Siz 30 ay boyunca sadece kendi narınıza mıhınıza vuracaksınız. Şunu söyleyeyim, Erzurum halkı, Erzurum kamuoyu bunu bilsin kardeşim. Bilenler de Allah rızası için bize bildirsinler. Fatih Yeşilyurt Fatih Yeşilyurt AK Parti il başkanlığına başladığı zaman ki mali ve ekonomik durumu neydi? Bugünkü mali ve ekonomik durumu nedir? Erzurum bunu konuşacak. Bunun üstünü istifa etmeyle, efendim bırakıp gitmeyle bunun üstünü hiç kimse kapatamaz. AK Parti il yönetiminde olup devletin işlerini, devletin ihalelerini koşturanların kimler olduğunu Erzurum kamuoyu bilecek kardeşim. Böyle öyle yok öyle istifa ettim kurtuldum. Oh ne güzel.
Yağmur yağdı, yarıklar kapandı.
Yağmur yağdı ya, yarıklar kapanmadı. Onun için Erzurum halkı şunu da söyleyeyim. Neden AK Parti İl Başkanı Fatih Yeşilyurt'un ve kendine kurduğu 8-10 kişilik ekibin örnek veriyorum, Yakutiye Belediyesi ile arası çok iyi de Büyükşehir Belediyesi ile arası diyelim çok iyi değil. Ya da Yakutiye Belediyesi ile arası çok iyi de Aziziye Belediyesi ile niçin değil? Ya da Yakutiye Belediyesi ile arası çok iyi de Palandöken Belediyesi ile diyelim arası niye hiç iyi değil? Bunların hepsini Erzurum kamuoyuna anlatacağız, paylaşacağız. Erzurum bunu bilecek. İl başkanlığı çıtasını bu şehirde yükselteceğiz, yükseltmek zorundayız. AK Parti hiç kimsenin, il başkanı da dahil, milletvekili de dahil, bakan da dahil, hiç kimsenin babasının malı değildir. Milletin malıdır. Şifreli kapılarda siz bizi aptal mı zannediyorsunuz siz bu milleti? He? Biz o haberi yaptığımız zaman siz ona hiç tepki vermediniz. O zaman basını hiç çağırmadınız. Şifreli kapılar ardında neler olduğunu biz Erzurum halkına anlatacağız. Çaresi yok bunun, kurtuluşu yok. Anlatmak zorundayız ki sizden sonra AK Parti yönetimine gelecek olan yöneticiler, başkanlar, öyle mi? Akıllı olsunlar. İşlerini güçlerini bilsinler. Biz burada aylardır bir şey bağırıyoruz. Fatih Yeşilyurt çıt sesini çıkarmıyor. Eminim belki de başkana demiştir çok iyi ettin sen başkanım. Ya ne kadar güzel duruyor. Bu camiyle minarenin hele duruşuna baksana. Şimdi onun için artık siyaset bağırsaklarını, siyasetin Erzurum'da bağırsaklarını temizleme zamanıdır. Zaman o zamandır. Erzurum'da herkesi ben bu görevi herkese veriyorum. Hepimizin görevi bu. Bu şehirde iktidar partisinin, il yönetiminin ve diğer ilçe yönetimlerini de katıyorum artık. Onlarla da ilgili bir süreç olacak ve olmalı. Onun için şunu söyleyeyim. Biz Aşkale Belediyesi ile ilgili burada haber yaptığımız zaman bizi tehdit edenlerin artık daha sesi çıkmıyor. Nerede o namussuzlar? Biz Kılıçoğlu ile ilgili haber yaptığımız zaman, Murat Kılıç'la ilgili haber yaptığımız zaman bizi tehdit eden namussuzların artık daha sesi çıkmıyor. Çünkü siz namussuzsunuz. Çünkü siz haysiyetsizsiniz. Çünkü siz ümmeti Muhammed'in hakkına çöküp ümmeti Muhammed'in hakkını yeme eğiliminde olan insanlarsınız. Demek ki biz Yaptığımız işi adam gibi yapıyoruz, adam gibi. Doğru dürüst yapıyoruz, duruşlu yapıyoruz, dik duruşlu yapıyoruz. Biz delikanlı adamlarız. Tekraren söylüyorum, biz Aşkale Belediyesi'nin haberlerini yaptığımız zaman bizi tehdit eden haysiyetsizlerin hiçbirinin sesi çıkmıyor. Biz efendim işte Kılıçoğlu ile ilgili haber yaptığımız zaman bizi tehdit eden namussuzlardan bir tanesinin sesi çıkmıyor. Hiçbiri yok ortada. Hep kayboldular. Çünkü niye? Yüreksizsiniz siz. Siz ciğersizsiniz. Siz vicdansızsınız. Daha ben ne diyeyim yani? Onun için AK Parti'nin böyle bağlıyım işi. Tekraren söylüyorum, istifa ettik değil, istifa ettirilme hadisesi vardır. Eğer Fatih Yeşilyurt istifa etmeseydi görevden alınacaktı.
Ve ihraç edecekti.
Ve AK Partili milletvekillerine buradan sesleniyorum. Sayın Bakan'a da buradan sesleniyorum. Buraya kadar korudunuz. Buradan sonra da bunun için korumayın. Fatih Yeşilyurt'un ben istifa ettirilmedim, istifa ettim şeklindeki açıklaması AK Parti'ye bir ihanettir, bir hakarettir. Hemen şimdi derhal acilen ivedilikle derhal Fatih Yeşilyurt'un AK Parti Disiplin Kurulu'na sevk edilmesi ve ihraç istemiyle sevk edilmesi gerektiğini ben bugün buradan söylüyorum. Siz benim dediğimi yapmayabilirsiniz, istifa disiplin kuruluna sevk etmeyebilirsiniz. Ama şunu bilin ki bunu yapmazsanız yarın bu partide bu yapmadığınız hareketin sancılarını hepiniz çekeceksiniz diyorum.
Şimdi Cem Bey, bu konuşmanızdan sonra belki Ender bunu da niye yapıyorsun diyeceksin ama ben buradan Hüseyin Tanfer'i alkışlamak istiyorum.
Tabii mutlaka, kesinlikle. O da bu şehirde AK Parti İl Başkanlığı yaptı.
Evet.
Çok güzel, tebrik ediyorum. O da bu şehirde AK Parti İl Başkanlığı yaptı. Şaibesiz işler yaptı kardeşim. Herkesi kucakladı kardeşim.
Hüseyin Tanfer'i alkışlamak.
Herkesi sevdi kardeşim. Herkes de onu sevdi kardeşim. Aslında AK Parti ilde il başkanlığı konusunda bir çıta vardı. Ama o çıtayı Muhyiddin Aksak ayaklar altına aldı.
Aynen öyle.
İşin de doğrusunu konuşalım.
Aynen. Buna imza atarım. Buna imza atarım.
Aynen öyle. Onun için biz tabii Hüseyin Bey'e de buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Evet. Yani
Onu zaten biz seviyoruz. O her zaman bizim kalbimizde olan bir il başkanı.
bizim sevmemiz değil. Siz bunları anlatınca Cem Bey böyle karşımda ben dinlerken bir portre oluştu ve pencereyi açtım. O pencereden baktım. Evet, Hüseyin Tanfer'i alkışlamak ve ayakta alkışlamak gerektiğini düşünüyorum.
Peki kalk ayağa Ender o zaman ha.
Peki Cem Bey, yani AK Parti İl Teşkilatı Başkanlığı'nı konuşurken kamuoyunun çok merak ettiği bir şey var. Bu nedir Cem Bey? İl başkanı kim olacak?
He. İstersen buna bir böyle bir bu bölümü bir bitirelim. O il başkanlığı konusunu bir ayrı bir bölüm halinde ben aslında ele almak istiyorum.
Kişi
Daha doğrusu ben daha doğrusu ismi bildiğim için ben burada konuşmak istemiyorum kişiler üzerinde.
değil de sizin an itibariyle paylaştığınız bir şey vardı. Ona getirmek istiyorum aslında. Zaten isim konuşmak zaten çünkü AK Partili seçmenin de beklediği bir şey, Erzurum kamuoyunun beklediği bir şey. Ben asıl sözü şeye getirmek istiyorum. Sizin an itibariyle de paylaşmış olduğunuz bir şey vardı.
Nasıl bir il başkanı istiyoruz? Ben aslında onu istiyorum.
Evet, çok güzel.
Yani çünkü o metin gerçekten çok güzeldi.
Güzel bir metindi, evet.
O metinin de AK Parti'yi önümüzdeki süreçte ki 2017 yılında Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım 2019'a kadar seçim yok dedi ama araştırma şirketlerinin ve birçok kamuoyu araştırmalarının ortaya koyduğu bir şey var. Ne diyor kamuoyu araştırma? 2017'de 4 tane seçim var diyor. Eğer ki bu 4 seçim gerçekleşirse biz nasıl bir il başkanı istiyoruz? Cem Bey bunu çok güzel bir şekilde özetlemişti. Ben Cem Bey'den istiyorum.
Ha, onu da bir paylaşıp bu konuyu bitirelim. An itibariyle AK Parti İl Başkanlığı üzerine demişim. Falan vekil filan belediye başkanı feşbakan siyasetçinin adamı değil, milletin adamı olan il başkanı istiyoruz. İhale peşinde değil, milletin işinde koşan il başkanı istiyoruz. Şifreli kapılarla halktan kopuk değil, kapısı açık il başkanı istiyoruz. Sessiz, sükût, suya sabuna dokunmayan değil, konuşan, hak arayan il başkanı istiyoruz. Birkaç zenginin kalantor kasası dolunun değil, fakire fukaraya sahip çıkacak, fakir fukara babası il başkanı istiyoruz. Konu şehre ve sorunlarına gelince kör, kör, sağır, dilsiz. Konu malı kapma, götürme, köşeyi dönme olunca, konusu olunca cin gibi olan değil, adam gibi olan, adam gibi duran il başkanı istiyoruz. Şehre ve şehrin sorunlarına karşı bir bilgisi, bir birikimi, bir duruşu, bir bakışı olan il başkanı istiyoruz. Gözünü hırs bürümüş kaferin, paradan başka kutsal tanımayan Cemal'in, fakirin fukarayı soyan Kemal'in, ihale peşinde koşan Murat'ın, FETÖ'ye hizmetle ömrü geçmiş Muhammed'in değil, gerçek AK Parti'ye oy vermiş seçmenin hakkını koruyacak il başkanı istiyoruz. İstiyoruz ya, istiyoruz. Bu bizim hakkımız, istiyoruz. Bu şehir bu partiye en yüksek oy vermiş illerden birisi. Fatih Yeşilyurt açıklamış. Yoruldum. Neden yoruldum? Bir de onu bu millete açıklasana şeklinde bir an itibariyleydi. Gerçekten Erzurum'da da çok büyük yankı buldu. Demek ki insanların duygularına biz bu yazıyla, ben bu yazıyla tercüman olmuşuz. Tabii AK Parti'ye yeni bir yönetim, yeni bir başkan atanacak. Takipteyiz kardeşim. Bundan sonra AK Parti il yönetimini, öyle mi? Öyle sessiz, sükût durmasına izin vermeyeceğiz. Sıkı takipte, fikri takipte olacağız diyorum ve bir konuyu sonlandırıyorum.